Evet dostlar selamlar. Doğukan Rumor yanımda şu anda. Kendisi eski bir Valorant koçu. Şu anda aktif olarak görev yapmıyor. Doğukan ne haber, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Doğukan şimdi şöyle abi, sana ben birden dokuza kadar numaralandırılmış şekilde videolar vereceğim, tamam mı? Burada Demir'den Radiant'a kadar oyuncuların kliplerini izleyeceksin.
Tamam.
Bu klipleri sonuna kadar izlemek zorunda değilsin.
Hı hı.
İstersen yirmi saniye, istersen otuz saniye, istersen sonuna kadar izle. Bunları senden kör bir şekilde sıralandırmanı isteyeceğim. Klipler sana karışık karışık verilecek. Yani ilk olarak Demir, son, son olarak Radiant değil.
Tamamdır.
Sen bunların ranklarını birden dokuza kadar tahmin etmeye çalışacaksın.
Tamamdır.
Tamamdır.
Yapalım bu işi o zaman.
<laughs> Okey, süper. Birinci klipten başlıyorum.
Tamamdır, hadi başlayalım.
Hadi hadi hadi.
Tamam. Herhangi bir konuşma vesaire yok.
Sen pazar günü kadar açıyorsun.
Infolaşma da yok gibi görünüyor şu an.
Dur tam söyleyeyim.
Plant alındı. Smoke'lar bir tık sanki tuhaf gibi geldi bana ama oraya bir daha bir bakabiliriz aslında.
Şuradan
Tamamdır.
Sen pazar günü kadar
itibaren alıyorum.
Aynen, aynen burası.
açıyorsun. Dur tam söyleyeyim.
B'in fight'a çıktı, düştü.
Evet.
Smoke'lar, evet, enteresan smoke'lar var gerçekten.
üçe iki oynanan bir oyun var şu an. Bir A F K herhalde arkadaş.
Ayakta kalan
<laughs> Orada bir dondu.
<laughs>
Şimdi şöyle bir durdurabileceğiz mi?
Durdurdum.
Şimdi Cypher zaten site içerisindeyken kamerasını hemen yan tarafına atıyor. Hani yeşile saklanıyor. Hani bunun ziyadesiyle ben Cypher'ın yerinde olsam geride durmayı daha ter- çok tercih ederdim.
Evet.
Burada bir sanki zaten smoke'lar da hani bir tık tuhaf gibi geliyor bana. Ki geliyor daha doğrusu. Plan sonrasındaki dağılım şekli de zaten bir tık kötü. Biraz daha devam edelim. Hani bunun ikinci roundu da var değil mi?
Evet, ikinci roundu da var.
Tamam, onu da, onu, onu da izleyelim. Ondan sonra karar vereyim ben.
Tamamdır. Adam bu arada duyuyorsun değil mi? Alttan Reels izlemeye başladı.
Evet.
İkinci roundu alıyorum direkt. Şuradan başlatıyorum.
Evet, oradan, oradan da bir izleyelim.
Buradan başlatıyorum.
Zaten kompta da üç entry var.
<laughs> Evet, onu ben yeni fark ettim.
<laughs> Direkt. Aynen. Ya adam Neon'la lurk atmaya çalışıyor şu an.
Tamam sen
Ya yapabilir mi? Yani yapar, üç zaten entry ama hani lurk'ü bence
Bu arada bir detay vereceğim. Sağında bir kişiyi gördü. Bak şurada bir kişiyi gördü ama farkında değil. Bak şurayı görüyor musun?
Evet evet evet.
Burada bir kişiyi gördü, farkında değil.
Küçük bir nokta. Bir şey söyleyeyim mi? Onu ben bile fark etmedim izlerken.
<laughs>
Bir ticaret yapacağım.
Ben kaçar.
Satış yapacağım. Parayı
Tamam, şimdi karşı tarafın da hatası var bak mesela orada.
Kaçar.
Mid tarafındaki geçen adamı gördü. Infosunu büyük ihtimalle Clove'a vermedi orada.
Düşman kaldı.
Muhtemelen.
Bu üç.
Adamın adı da Baldız Gurmesi bu arada.
üç bin beş yüz
<laughs>
<laughs> Evet, klibimiz bu kadardı.
Ya bu tamamdır. Ya yüzde doksan düşük elo diye düşünüyorum ben bunu. Ortalama ben gold elo ile gümüş elo arasında gidip geliyorum ama ben buna gümüş diyeyim şimdilik. Diğer videolara da bir bakalım.
Sen birinci sıraya <laughs> gümüş dedin.
Hani daha kötüsü varsa aynen buna bir gümüş diyelim biz buna.
Okeydir.
Aynen. Sonrasında belki değişiklik yapabiliriz.
Tamamdır. İkinci videoyla devam ediyorum Doğukan.
Çekelim mi? Çek çek.
Tamam, bir bridge şeyle late'e soktu orayı.
A açılıyor. A açılıyorlar.
Neon arka, neon arka.
Hmm. Burada güzel darlamışlar aslında.
Evet, rakip takım güzel darlıyor ama ekolar sanırım rakip takım.
Aynen. Stinger falan var.
Bu arada üçe on kaybediyorlar. Şu an izlediğimiz arkadaşlar.
Evet. Tamam, rotasyonu koydu zaten, Sage boş side'a girdi. Bak orada tek başına düşmesi kötü oldu. Birleşebilirdi bence. Şu an ikiye bire düşürdü oyunu. Şu an tek pikler atılıyor. Okey. Hani buradan pikten ziyadesiyle site içerisinde beraber de kalabilirlerdi. Veya hani o piki de atacaksa zaten infosu biliniyor.
Hı hı.
Hani beraber atması daha doğru olabilir diye düşünüyorum.
Yani doğru, zaten olması gerek zaten olması gereken o.
Yani. Evet.
<laughs> Aynen.
Orada bir özgüven gelmiş yani arkadaşa.
Nasıl ekolar? Maçta dört on bir falan. Ne öyle bir şey olabilir.
Evet evet.
Bu sefer Vandal'a geçilmiş. Bir comeback denemesi.
Tamam, mid tarafından bir push geldi. Yani Neon'un burada böyle büyük bir hatanın yapması bence. Breach güzel oynuyor.
Evet. Akıllı oynuyor.
Breach güzel oynuyor. Akıllı oynuyor da e, takımın desteği bir tık zayıf. Yani ilk iki rounda değerlendirecek olursak Breach güzel oynamış yani orada.
Eğimler bir tık daha iyi.
Evet, biraz daha iyi. Diğer videoya göre biraz daha iyi.
Ne oldu lan orada? Ha, ekran değiştirmiş. Anlamadım ne olduğunu.
Ya ortalama büyük ihtimalle bu platla dia arasında bir şey. Plat diyorum ben buna.
Platin diyorsun.
Şimdi, şimdilik platin diyorum. Şimdilik.
Tamamdır. Üçüncü sırayla devam ediyoruz Doğukan. Hazırsın.
Tamam, hazırım.
Görüntü kalitesi biraz düşük. Arkadaşlar
Evet, bayağı kötü bu arada. Hiçbir şey anlaşılmıyor.
<laughs> Arkadaşlar maalesef bazen çok yüksek kalite alamıyorlar.
Olabiliyor, olabiliyor. Evet. Ya şey dikkatimi çekiyor şu an. Mesela üç videodur hani infolaşma yok.
Hmm. Evet.
Böyle adam akıllı. Mesela bunda hiç yok.
Ama T R serverında oynuyorlar. T R serverında gerçi bazı maçlarda info dönüyor.
Dönüyor evet.
Çaycı Yusuf kardeşim yoruyu vurdu.
Başa alabilir miyiz bunu? Kaçırdığım noktalar vardı.
Başa he- hemen hemen alıyorum.
Aynen. Görüntü kalitesine <laughs> odaklanmaktan haritaya bakamadım pek.
Evet, kalite biraz düşük.
Tamam, kompta galiba yine. Yani şey var bak mesela bunda da. Tamam, bir yerden push alıyorlar. Defansta agro oynamışlar. Fakat bu agroyu hani yine tek tek pick alarak yapıyorlar. Hani toplu bir şekilde hızlı olsa daha kaliteli olabilirdi diye düşünüyorum.
Burada yoru bir şeyler deniyor. Sonra Jet bakmıyordur diye düşünüp buraya T P'sini atıyor.
Evet, deniyor. Zaten.
Yine bir agro denemesi var. yedi sekiz de bu arada özgüvenli oynuyorlar yani.
Özgüvenli evet. Ya zaten farkındaysan kompta zaten yine üç entry var. Ya üç entry olduğu için agro oynamak zorunda gibi hissediyorlar ki bence yani olunabilir.
<laughs> Evet.
Olunabilir yani. Ve agroyu da veriyorlar zaten.
Eğimi fena değil. Burada da bitti.
Değil, fena değil.
Görüntü kalitesi için tekrardan kusura bakma.
Hiç sorun değil. Ben bu üçü en sona saklamak istiyorum.
Bu üçü
Çünkü ya da saklamayalım ya da saklamayalım. Bir tane atayım ben şimdilik.
okey.
Yani vuruş stillerine baktığımız zaman hani üç entry mevzusu ve iletişimsizliği de katarsak belki de konuşuyordur, bilmiyorum, kayıt içerisinde de hani gözükmüyor olabilir, duyulmuyor olabilir.
Hı hı. Ha belki evet, belki öyle bir şey yoktur.
Aynen.
Belki kayıt programında sıkıntı vardır.
Ee, ama şey de yok mesela. Hani V tuşuna bastığı zaman gözükmüyor.
Takımdan info yok ama.
Aynen.
Aynen.
O da gözükmüyor. Sanırsam zaten klasik <laughs> Vandal'la da oynuyor arkadaş.
Aynen.
Ya bu yüzde doksan düşük elo'dur diye düşünüyorum. Altın diyelim ya.
Buna altın diyoruz.
Altın diyelim.
Okeydir, tamam.
Aynen, buna altın diyelim.
Geldik dördüncü videoya. Dördüncü video iki ayrı video olarak yollamış bu arkadaş.
İki ayrı video. Tamamdır. Güzel.
Mont Aret.
Tamam, skill'leri aktif kullanıyor ama tamam, Spike'ın yerini öğrendi.
Ölme.
Hmm.
Ölme diyorum da ya.
Oy.
Güzel pick.
Hadi senin belayı ben çaldım.
Ulti gayet iyi. O Omun'dan da güzel bir counter geldi. Güzel counterladı bu arada Omun.
Evet evet, Omen güzel oynadı. Ha, inanılmaz vuruşa bak.
Diğer videoyu da izleyelim.
İkinci round. Bu arkadaşımızın yine aynı maçtan.
Tamamdır.
Aldım onu.
Ulti ile bir çekme var. Güzel.
Gene mi öldüm?
Bunu da aldım.
doksan. Kusura bakmayın.
Yine ultisi var.
Evet.
Bir low, bir low.
Bayağı aktif kullanıyor ya skill'leri.
Seviyor bir hiç oynamayı belli.
Güzel güzel. Evet. Karakteri bir oyunda mesela iki tane karakter vardı. Tamam, bir o kendin bir de oynadığın karakteri bilmek gerekir. Bu arkadaş fazlasıyla hani aktif kullanmaya çalışıyor karakteri. Özellikle site girişlerinde olsun.
Ya oğlum Kayra sen nereye bakıyorsun ya?
<laughs> Kayra ne yaptın ya?
Yaşı da küçük bir kardeşimiz.
Evet evet. Ka- Kayra'ya sinirlendi.
Ee, ama yani vuruşları da olsun iyi. Hani peekleri, alış peekleri mesela flash peekler falan ben hoşuma gitti. Yalan yok. Bence bu arkadaşın ortalama bir Diamond'ı var. Diamond veya Yüce arasındayım zaten ama şu an Diamond diyesim var.
Ortalama. Hı hı.
Ee, bütün hepsini bir görmek istiyorum videoların.
Okey, tamamdır.
Hani en azından net bir karar olsun.
Tamamdır. Buna da elmas dedik dördüncü sıraya.
Aynen.
Verelim yanına yetiştir bu kadar beğendiysen Doğukan.
Bana ulaşsın ya.
<laughs> Tamamdır.
Yardımcı olurum.
Evet, beşinci videomuzda devam ediyorum. Hazırsın. dört üç mü oynuyor bu?
I flanking C.
Galiba öyle bir durum var gibi. Bir geri sarsana bakalım tekrardan. İlk girişte belli oluyor zaten hafif. Galiba evet.
Evet,
Bir
I flanking C.
bin dokuz yüz yirmiye bin seksen oynamıyor o kesin de.
Ha, bak infolar dönüyor güzel.
Dikkat dikkat.
Tamam, yabancı serverda oynuyor.
Uh, city.
Tamam, direkt retake'e saldılar C'yi. Adam düşürmedi. Hatta first kill'i de kendi takımı aldı.
Sağ flash atacağım, bekle, sağ flash atacağım. Hazır mısın?
At.
Güzel.
Arkadan arkadan arkadan. Site'deki de beni vuruyor. Ben onu vuracağım. Site'deki de beni vuruyor.
Çok bariz bir info var aslında da.
Var. Orayı ben kaçırdım. Bir geri gelir misin? He tamam. <laughs> Yakaladım tamam.
<laughs> Aynen. Bir sonraki kameraya geçince belli oldu.
Yakaladım. Ben ben şimdi daha çok arkadaşın oynayışı ve haritaya baktığım için bazen kaçırabiliyorum iki izleyişlerimde.
Aha. Sık
İkincilerde hani odaklanabiliyorum bazen böyle durumlara.
Sıkıntı yok.
Tam belli ya bu arkadaş da diğer videosunu da izleyelim. Hani ayıp olmasın.
Tamamdır.
Zaten oyunun başında da infolaşmalarından falan belli. Yabancı serverda da oynuyor az çok. Genelde yüksek elo oyuncuları zaten T R'de oynamıyor.
Ya çok ayırmamak lazım da bence interneti interneti yeten T R'de <laughs> oynamıyor gibi bir durum.
Ya ayırma değil, yok. Evet bunu da söyleyebiliriz. Doğru diyorsun.
Aynen.
Sakin dikkat. Sakin yok.
In the box.
Bak Omen'ın hareketi mesela çok iyi bir hareket aslında. Baktığın zaman.
Attığı smoke mu? Yoksa T P mi?
Evet, smoke attığı smoke da şey T P'si.
Ha. Aynen. Zaten
Yani direkt şey belirsizliği veriyor orada.
aynen öyle. Bu klipte bu kadar.
Belli.
Daha bir klip daha, üçüncüyü de yollamış ama aynen üçüncüyü de aynen.
Tamam. Üçüncü demiyorlarmış. <laughs> Bonus olmuş. <laughs> E zaten belli arkadaşın rankı.
Ee, bu kadar.
Radiant bu arkadaş diyeceğiz yani.
Ee, Radi diyorsun.
Belli.
Okeydir. Oğlum ya arkadaşlar şimdi şöyle, bana burada bir eleştiri yapacaksınız. Diyeceksiniz ki İko niye uğurluksuz klip bulmadın? Biz uğurluksuz klip aradık ama Radiant Elo'da herkes Radiant uğurluğu takıyor. Hakikaten yani mesela şöyle, arkadaş takmasa tamam mı? Bir sonraki adama geçiyor, onda Radiant uğurluğu var. Yani o yüzden kaç tane Radiant'la konuştuysam uğurluksuz klip çıkmadı. Onu da <laughs> söyleyelim. Yani şeyden derseniz diye söylüyorum. Aa uğurluktan bildi falan filan derseniz diye söylüyorum. Ama zaten belli. Elo'dan belli yani. Konuştuklarından belli. Evet, altıncı sıraya geçiyorum.
Bu da herhalde iki tane ayrı videoda.
Aynen, bu da iki ayrı video olarak atmış. Şu otuz saniyeyi beklemeyelim.
Klibi alan
Aslında bu otuz saniyenin on saniyesini bir geri sararsan hani en azından orada infolaşma dönüyor mu onları bir dinlesek güzel olur.
Aa, okey tamam, şöyle yirminci saniyeden başlatıyorum o zaman.
Aynen. Ee, olur tamam olur.
klipleri telefona atayım dedim. üç gün sonra uğraştım onunla.
<laughs> Sohbet ediyorlar. <laughs>
Küçük ekran kaydı alıyorum bir de.
Cypher trap'ine yakalananlar var arka tarafında.
Ya, altında var.
Ne?
Spike down.
Öldü.
C.
Bravo.
Double'a dikkat, double'a dikkat.
One enemy remaining.
Ne?
Şimdi, ya şimdi şöyle, yani benim düşüncem farklı olabilir tabii. Hani oyun içerisindeki bazı mevzular değişebiliyor.
Hı hı.
Mesela bu arkadaş Cypher oynadığı için site içerisinde tek bırakmışlar arkadaşı. Güçlü site olduğunu düşündükleri için. Ve artık bilmiyorum o kısmı ne düşündüler orada. Plan yaptılar mı vesaire. Hatta bunu da izleyelim, ben öyle yorum yapayım.
Okey tamamdır.
Direkt. Bunu da izleyelim, öyle yorum yapayım aynen. Yine aynı şekilde dağılmışlar.
Round başladı.
Cypher'ı C'ye bırakmışlar. Aynen. Double door'u boş bırakmışlar ama. Mesela bir trap'ini belki double door'a da atabilirdi diye düşünüyorum burada.
Bir adam Neden?
Info alabilme açısından dolayı. Ama karşıda Sova var. Belki de kırıyordur okuyla. O yüzden de atmıyor olabilir.
Şeydi. Şey reveal attı. Konuşamıyorum. Cumali diye adam.
Ha, bu Bu arkadaş da belli etmiş aslında.
yetmiş sekiz.
Aa, Şerif'te uğurluk var.
Aynen. Evet evet evet.
Ha. Ama bilemezsin. Radiant'ı bilirsin ama bunu bilemezsin.
Evet. Ya şimdi şuraya bir bitirsin de.
<laughs> Belki yerden aldı, belki bilmem ne.
Tamam, bir önceki videoyu açabilir misin? İlk sayda giriş anlarından itibariyle izleyelim.
Şuradan.
Jet atlıyor, jet atlıyor, gerisi geliyor. Ha, aynen.
Tam buradan.
Onu aldım.
Altında var.
Infoları da duymaya çalışıyorum da.
Öldü.
Çok iyi.
Bravo.
Double'a dikkat, double'a dikkat.
Şimdi şöyle, Cypher oynayan arkadaşım mesela site içerisinde tuttuğu site'ın içerisinde mesela trap'te tutuyor, işte kamerasını atıyor vesaire. Fakat iki eldir bak izlediğimiz kadarıyla iki round'un tamamında double door'u boş bırakıyorlar. Yani bu zaten ilk round'da görmüş olduğum mesela site içerisinde split oynuyorlar. Site içerisinde giren takım iki kişi de double door'dan destek sağlamaya çalışıyor. Fakat double door geç kalıyor oraya girmekte. O yüzden hani bir, bir tık bu taraf şans oluyor. Aslında aynı zamanda girseler oradan çok sıkıntı yaşarlar konu üzerinde. Ya arkadaşın aim'i de iyi, sıkıntı yok. Movement'larında da herhangi bir problem yok. Yani pozisyonunda duruyor ve pozisyon üzerinde zaten kill çıkarmaya çalışıyor. Zaten fark ettiysen Jett atladıktan sonra direkt plant'e oturmaya çalışıyor. Hiç backside kontrolü falan yok takımda.
Evet, evet, evet.
Oku kırıyor. Hani aslında burada infonun verilmesi lazım karşı taraftan. Hani okun kırıldı, büyük ihtimalle backside var diye. Sova bir deneme yapıyor hatta o konuda. Bak gördüğün gibi.
Evet ama şu ağır bir infosuzluk var orada.
Var var. Ağır bir infosuzluk var zaten. yüzde doksan yüceliktir diye düşünüyorum ben ya. yüzde doksan yüceliktir bu arkadaş.
Yüce diyorsun. Okeydir.
Aynen, yüzde doksan yüceliktir.
Geçiyoruz yedinci sıraya.
Evet.
yedinci klip yine görüntü kalitesi biraz düşük bir klip olarak gelmiş.
Düşük. Evet.
Ee, sesi açayım, kusura bakma. Buralarda çok info dönmedi gibi.
Kafadan.
Şuradan başlattım.
Tamam, okey.
Evet, üç birdeyiz. Elimizde Guardian var. Mid'den açılıyoruz Sage'le.
Dağılım A boş bırakmışlar.
Evet, A'da kimse yok.
A'yı boş bırakmışlar. Mid push alıyorlar.
Tam kafadan.
Hadi biraz hareket.
Kaçınılmaz. Ultim hazır.
Hmm. Bu arada klasik.
Dolduruyorum.
Skinler pek şey değil böyle. Nasıl söyleyeyim?
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Havli değil. <laughs>
Havli değil, evet.
Burada Raze'in seçili duyuldu.
Info geldi. Evet.
Spike yerleştirildi.
Plant'ın alındığını biliyor. Diğer arkadaş koşmuyor mu?
<laughs>
Bir saniye, bir dakika abi, geri gelir misin? Be? O Phoenix zaten kopardı, orası ayrı şey bir de.
Evet.
Ee, karşı taraftaki Raze'in.
Phoenix burada B'ye B'ye kuruldu zannediyor.
Evet evet tamam.
<laughs>
Ray, Raze'i de merak ettim. Şu Raze'den bir ses geliyordu da onu bir dinle, dinlemem lazım orada.
Şuradan itibaren mi? Plant alındı. Şu an bu sesten bahsediyorsun sen.
Tamam. Evet evet. Bak, arkadaş koşmaya devam ediyor.
<laughs>
Karşı tarafta.
Evet.
Hani ikiye bir mevzusundasın.
Phoenix B olmadığını yeni anladı.
Aynen. T P geliyor <laughs> oraya. Arkadaşın oysa ki sesini duydu.
Aha.
<laughs>
Dikkat dikkat.
Abi smoke'lar inanılmaz.
Abi. <laughs> Çok iyi smoke bu arada.
<laughs>
İş yapar. <laughs> Tamam.
Reis'in elinde Odin mi vardı?
Raze'in Odin yok, Odin. Bir geri gelin. Odin değildi büyük ihtimalle.
Yok.
Van Odin'miş, Odin. Odin, Odin.
Odin, Odin vardı evet Reis'in elinde.
<laughs> Odin var.
<laughs>
Tamam, bu yani demir <laughs> diyeceğim ben buna.
Okeydir, tamam, bu klibe direkt yedinci sıraya Demir'i koyduk.
Aynen. Demir. <laughs> Aynen.
sekizinci klibe hazırsan geçiyorum.
Hazırım. Komplara bakalım.
ona iki yeniyoruz.
Hmm.
Geliyorlar sanki.
İki taraftan açıyor.
Tamam.
Ben kaçar.
Yani neredeler kanka? Yok oğlum, ben kapıya bakıyorum, kapıda yok. Gel Reyna.
Hızlı hızlı.
Pushing devam ediyor. Diğer side'dan da push geliyor.
Oğlum onun canı yok. Tepede.
Bir düşman kaldı.
Sal sal.
Hele Neon.
Ace salsana. Sal.
Bela atalım, bela atalım.
Neon. Geriden gel. Neon oynama.
Bela salın geldi.
Sana şey yapak. Bonnie yapak.
<laughs> Neon geriden gel bunny yapak falan
Gel bir de gel.
Mid mid.
infoları geliyor.
Şey mutfak olabilir gel.
Kutu teneke. Dur bekle ben gireyim gel. Aa direkt direkt girişte hemen.
Bela salacağım diye maç mı satılacak yoksa?
Ee, yani umarım
Neon vur artık.
<laughs>
öyle bir şey yapmamışlardır.
Sen neden?
Aa, heal geldi, tamam.
Sola doğru gidiyor. Bak yukarıda.
Vur artık.
Bir tane vurdu hadi.
Ee,
Oy.
Ah.
oy güzel vurdu Reyna.
Tamam sizde.
Ama biraz işte bela için bence satma
Yok yok alırlar.
Evet, bu arada Reyna, Reyna bela atacak şimdi.
pozisyonuna kadar gitmiş yani.
Bak solda olabilir o.
Evet.
<laughs> Reyna bela atıyor.
Beraber.
Yani eyvah gitti.
Geliyor.
Bela. Nice.
Aa!
Ay, <laughs> İkinci videosu da bakalım.
Birinci klip bu
Yüzde
Hocam adamlar geldi mi zaten?
şekilde, ikinci klip de böyle.
Yine B mi giriyor bunlar? Ali birim dikkat et.
Hadi hadi hadi.
Lan lan dönüyorlar. Dönüyorlar. Üçü de dönüyor.
şey var arkadaşlar da. Mesela bir yere direkt oynadıklarını zannediyorlar. Direkt rotasyon koymaya çalışıyor veya işte arka taraftan açılmaya çalışıyorlar. Biraz hızlılar. Yine bak mesela rotasyon hızlı bir şekilde. Daha plant bile alınmadı. Mesela B boşta. Adamlar büyük ihtimalle yine rotasyon koydular B'ye.
Ee, enteresan bir durumlar dönüyor.
Aynen.
Evet, şu an B'ye bir plant geliyor.
Vuruyor be.
Çok fazla rotasyon oldu ya.
Çok fazla.
Oy, pompalıyla bir şeyler denedi ama
Denemiş. Bence arkadaşlarını bekleyebilirdi orada. Güzel bir retake'de patlayabilirlerdi.
çok kötü hata yaptım yazıyor. Sonra sildi.
Evet, hata, yani bak hata yaptığını en azından anlamış orada.
<laughs> Mute, mute'ladı Reyna'yı.
Güzel bir şey bu. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Bu arkadaşa da bronz diyelim ya.
Bu arkadaşa bronz diyoruz. Okey.
Bronz, aynen. Tek geriye Immortal kaldı ama gerçek Immortal bulmak çok zor bu arada.
So Aynen.
Çünkü Yücelikle Immortal arası hani Yüce üçle Immo birden sonrası mesela bir tık daha böyle hemen hemen aynı oluyor. Hani bunları olabilir, olabilir yani ben de bir şey diyemiyorum o konuda.
Ee, belki de Immortal'ı geçtik, bilemem. <laughs> Okey, başlatıyorum.
Hani şimdiden yanlış söylersem hani kusuruma bakmasınlar arkadaşlar.
Yok oğlum, ne kus ne kusuru ya.
Çünkü bulması aynen, çünkü yani sonuç olarak burada rank tahmin etmeye çalışıyoruz ki rank, tahmin etmek e, kolay bir iş değil gerçekten.
Ha. Oğlum kesinlikle değil.
Heh.
Belki biri çok iyi oynamıştır, o round'u atmıştır. Biri ekstra oynadığı round'u atmıştır. Biri daha bok gibi oynadığı round'u atmıştır. Anladın mı? Yani round'dan round'a değişir.
Evet evet.
Bir round bronz gibi oynanır, diğer round elmas gibi oynanır, sallıyorum yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani iki round'dan zaten anlayamazsın onu.
O yüzden
Çok zor.
aynen öyle yani full maçı izlememiz de mümkün değil. O sebepten dolayı şu yine son on saniyeden başlattım.
Evet.
Yine patlatıcı kanka. Yine aynı şekilde B'ye girelim. Bir kişi main'de beklesin. Cypher'ımız main'de beklesin. Herkes side'e yerleşsin kanka.
Tamam bak info geldi mesela A C L, A C L'lik mevzusu var.
Vurma. Yürü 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 yürü.
Bir geri gelebilir misin? İlk giriş anından, yani şu smoke içindeyken arkadan gelen bir skill'leri görmek istiyorum. Heh. Tam yakın infosunu almaya, yakın infosu geldi.
Yürü patla. Helal. Yürü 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 yürü.
Cypher kamerasını attı. Site içi kontrol edemi kırdılar. Jett dash attı site içine. Aynı anda patlar. Gayet hoş, güzel.
Tamam, bıçak attım. Kalkanı var.
Evet, sakince main'de bekledi.
Evet.
Round bittiğinde anlaşılınca döndü. Yine hızlı A B şey B'ye bir giriş var galiba.
Evet, yine bir execute tarzı bir şey deniliyor. Bu arada Cypher trap'i de güzel.
Info alındı. Cypher'la lurk oynamaya karar verdi.
Aynen. Side'da hızlı patlamışlar ama Clove trade'lemiş.
City sağ, City sağ. Bir de pazar.
Burada artık bir tık hızlanması lazım. Aynen öyle.
<laughs> Clove ultili.
Clove öldü. yüzde doksan. bire bire kalacak oyun. Aynen. Trap'i sola attı. Info geldi. Pozisyon değiştirmesi lazım şu an. E, yine aynı yerde. Sova da güzel oynuyor şu an. Info almaya devam ediyor.
Oo, kamera güzel dodge'landı.
Güzel dodge. Güzel dodge. Ama bunu şimdi şöyle tahmin edebilir. Ya yakına geliyor diye düşünebilir ya da box'a geçtiğini düşünebilir. Eğer tabii yüksek elo oyuncusuysa.
Evet, seninle sağ.
Güzel. Gayet hoş.
Xantares peek.
Yani.
Burayı da vurdu. Evet, bu klipte tahminin nedir?
Yani buna da, buna da zaten Immortal kaldı.
Evet.
Ki yani ya zaten Yücelik ya Immortal arası bir mevzusu var arkadaşın. Ki takımı da izlediğin zaman zaten infolaşmalar olsun, işte atılan skill'ler olsun. İşte en başta ilk videoda en başta yöneten bir I G L var aslında oyun içerisinde.
Hı hı.
Yani büyük ihtimalle Immortal olabilir bu arkadaşlar.
Okeydir, tamamdır. Şimdi sana bütün yorumlarını yaptım. En baştan sayıyorum.
Evet.
Birinciye gümüş, ikinciye platin, üçüncüye gold, dördüncüye elmas, beşinciye radi, altıncıya yücelik, yedinciye demir, sekizinciye bronz, dokuzuncuya da immortal dedin. Değiştirmek istediğin var mı?
Dedim. Evet. Güzel soru. Bizim hani düşük elo dediklerimiz vardı ya. Onlara bir bakabiliriz. Yani bir, yedi ve sekizi tekrardan izleyelim. Hatta bir, üç, yedi, sekizi tekrar izlersek küçük bir öyle kısa kısa. Gümüş havası var bu arkadaşta ya. Yani zaten atılan smoke'lara da baktığın zaman. Ama şimdi diğer mesela yani bu gümüş büyük ihtimalle.
Okey, gümüş, gümüş mü diyorsun? Tamamdır. O zaman üçe geçiyorum.
Altın ya bu bence altın.
Okey, yediye geçtim.
Ha, net demir bu. Tam net demir bu yani.
Bir de sekiz.
Bunun yerini değiştirmeyi düşünüyorum ya.
Bak solda olabilir mi?
sekizde birin arası değiştirmeyi düşünüyorum biliyor musun şu an? Abi ilk, ilk tercihin neyse değişme derler. O yüzden hiç ellemiyorum. Tam kalsın böyle bakalım ne çıkacak.
Okey, tamamdır.
Ben de merak ettim ne çıkacak.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik karar aşamasına. Doğukan emin olamadığı kliplere de tekrar baktı. Ben sıralamı değiştirmek istemiyorum. İlk verdiğin karar en doğru karardır dedi. Şimdi Doğukan en son bakarken dedin ki ben birinci ile sekizinciyi değiştirsem mi değiştirmesem mi diye düşünüyorum dedi.
Hadi bakayım.
Birinci arkadaş bronzmuş, sen demişsin ki gümüş.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Keşke değiştirseymişim. <chuckles>
<laughs> Şimdi ikinci arkadaşa geldik. Bu ikinci arkadaşı sen demişsin ki platin. Evet, bu arkadaş platin. Buradan hemen ikinci arkadaşı doğru bilmişsin.
Doğru. Nice.
Üçüncü arkadaş gerçekten beni şaşırttı.
Güzel.
Aslında niye öyle dedin çözemedim onu. Üçüncü arkadaş abi sen demişsin ki gold. Bu arkadaşın rankı yücelik. Ben tekrardan baktığımda, yemin ediyorum sana, ben tekrardan baktığımda düzelteceğini düşünmüştüm.
Sen şaka yapıyorsun.
Hatta şey dedin, bak dedin çekliye çekliye geliyor falan filan bilmem ne. Ee, akıllı oynuyor falan dedin.
Evet bak hatta ben sana söyledim hadi çekliye çekliye gidiyor falan diye söyledim sonrasında ama hani emin olamadım.
Aynen.
Yalan söylemeyeceğim.
Evet.
Hani çünkü bazı noktalar var. Arkadaşların tek tek pickleri mesela hızlı bir şekilde oyun tarzı sergilemesi vesaire.
Aynen.
Hani infonun bunda dönüyor muydu info hatırlamıyorum ama e, hani info azlığından dolayı buna karar verdim.
Yok, çok dönmüyordu.
Demek ki yanlışmış.
Ha, ay, yok yok oğlum, ne kusuru ya, bu kusurluk hiçbir şey yok abi, kusur falan deme.
Kusura bakmasın kendisi de burada. Evet. <chuckles> Yok.
Dördüncü arkadaşa geldik. Senin çok beğendiğin, kendisine ulaşmasını istediğin, bridge'lerle muazzam skill'ler kullanan arkadaşa sen demişsin ki elmas vardır.
Evet. Evet.
Bu arkadaş gold abi.
Gold mu?
Gerçek ranka. Evet, gold.
Gold elmas yine yakın.
Aynen. <laughs> Evet, beşinci arkadaşa geçiyoruz.
Sıkıntı yok. Ama şey, o arkadaş sözünü balla kestim kusura bakma.
Beşinci arka... Heh. Yok estağfurullah.
Ee, yani o arkadaş karaktere e, çok oynamış belli yani.
Evet, hakim.
Ya, hakimiyeti var. İsterse yardımcı olurum yani.
Tamamdır, mutlaka buradan söylüyoruz.
Evet. Aynen.
Nick'ini de zaten başta gösterdik. Ulaş abi. <laughs> İstiyorsan eğer gelişmek. Evet, Jett zaten şeyden, Radiant uğurluklarından da çok belliydi.
Aynen.
Takımdaki retake'lerden, iletişimden, her yaptıkları skill'i atarken birbirlerine bahsetmelerinden çok belliydi.
Belliydi bu.
Sen Radiant demişsin.
Kesinlikle.
Evet arkadaş, Radiant. Evet, altıncıya geçiyoruz. Altıncı yine çok yakın bir tahmin.
Ve asıl soru bu.
Ee, burada aynen evet.
Ama değil, değil mi? <chuckles>
Burada biraz e, kafan karıştı. Sen bu arkadaşa yücelik demişsin, tamam mı?
Evet.
Yani burada çok saçma olaylar dönüyor. Ne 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 döndüğünü çok anlamıyor. Yücelik de böyle çok karman çorman bir elo. Yani kimisi oyunu biliyor, kimisi bilmiyor.
Kesinlikle.
Garip bir elo. Bu arkadaşın rankı elmas abi. Evet abi, şimdi mükemmel videoya geldik. Özellikle şu sahne beni benden aldı.
Bu işte bu. Aynen.
Sen bu arkadaşa demir demişsin. Bak bak şu smoke, ardından bir smoke daha.
Evet. Daha niye atarsın falan.
Ardından gelen Raze ultisi <laughs> random bir yere hiç plant bile almadan. Bak şimdi Satchel gelecek. Raze'li Odin'li Raze. Abi inanılmaz. Evet, sen bu arkadaşa demir demişsin. Bu arkadaş demir.
Demir tamam.
<laughs> Yani. Ama e, böyle tiye aldığımıza bakmayın dostlar. Bunların hepsi oyunu öğrenmekle alakalı.
Yok yok, t'lik bir şey yok.
Yani demir arkadaşlar, hep söylüyorum, oyuna çok yeni başlamış ya da gerçekten ekipman sıkıntısı yaşayan arkadaşlar. Ya bu adamlar oyunu bilmiyor. Çok normal. Yani hanginiz oyuna başladığınız gün işte e, skill'lerini mükemmel atıyordu? Onu soralım. Aim'iniz iyi olabilir. Daha önceki F P S oyununda geçmişinden kaynaklı ama skill'lerini mükemmel atıyordu diyelim. Ve sekizinci arkadaşa geldik. Abi sen e, burada işte senin kafanı bir ile sekizi değiştirsem mi değiştirmesem mi, değiştirsem mi değiştirmesem mi?
Evet evet oydu.
Sen bu arkadaşa bronz, e, birinci arkadaşa gümüş dedin. E, tam tersiydi. Bu arkadaş gümüş, e, birinci arkadaş bronzdu.
Clash Bronze.
Keşke değiştirseymişsin diyoruz.
Değiştirseymişim ya, yapacak bir şey yok artık.
<laughs> Aynen öyle.
Ve last'a geldik.
Biraz Immortal.
Bu aynen bu arkadaşa Immortal dedik. Ee, evet bu arkadaşın da zaten şu ana kadar Immortal telaffuz etmememden de anlayacağınız üzere rankı Immortal. Evet Doğukan dokuzda dört yaptın ama ben burayı dokuzda altı sayarım. Çünkü o bronz gümüş olayı lan değiştirsem mi dedin, değiştirmesem mi dedin, kesin değiştirmeliyim ama ilk karar en iyi karardır dedin. Değiştirmedin. Ben de biraz kafanı karıştırdım.
Evet.
O sebepten dolayı dokuzda altı diyorum abi buna. Sadece Gold'a elması yüceliğe. O da normal, o kadar da bileme. Her şeyi de bilemezsin kardeşim.
Yakın zaten. Evet.
Aynen öyle. Abi e, eline koluna sağlık. Vallahi çok keyifli bir videoydu.
Abi ben ben çok eğlendim. Ben tahmin yaparken çok eğlendim.
<laughs>
Ee, beni de konuk ettiğin için çok teşekkür ederim. Umarım istediğin her şeye ulaşırsın. Ee, senin için de güzel ya videolarını falan da izliyorum. Gayet hoş videolar çekiyorsun. Başarılarının devamını dilerim senin için de.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar vallahi ben de çok teşekkür ederim Doğukan, özellikle geldiğin için. Gayet keyifli, gayet eğlenceli bir video oldu. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara mutlaka belirtmeyi unutmayın. Bizim şöyle bir adetimiz var. Onu da sana hemen söyleyeyim. Ben videoya konuk aldıklarıma şunu söylüyorum. Her zaman e, videonun sonuna geldiğimde diyorum ki buraya kadar izleyenler hakikaten gerçek izleyiciler. Çünkü çünkü herkes videonun sonuna kadar izlemez.
Gerçekten öyle. Evet.
Sayımızı bilelim diye bir kelime bırakın yorumlara diyorum. O kelimeyi de sen ver.
Kanka ol diyelim ya. Ne diyelim? Öl diyelim mi?
Kanka ol mu?
Aynen kanka ol.
Okey. Kanka ol. Buraya kadar izleyenler varsa kanka ol yazsın arkadaşlar. Yorumlarda millet de şey der, ne alaka lan kanka ol, bu manyaklar ne diyor der.
Değiştirelim mi?
<laughs> Yo yo değiştirmeyelim, böyle kalsın, bence gayet güzel oldu.
Değiştirelim mi? Evet. Evet. Tamam. Aynen.
Dostlar sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.